Van 100. Yıl Üniversitesi Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi, Van Gölü Havzası'nda çeşitli nedenlerle yaralanan yaban hayvanlarını tedavi ederek ekolojik dengenin korunmasını sağlamada büyük katkı sağlıyor.
500 tane yaban hayvanı merkezimize geldi. Bu merkezimizden gelip tedavisi yapılıp tekrar doğaya salınan hayvan sayımız da 200'ün üzerinde, 210'a yakın hayvanı doğaya kazandırdık.
Bölgede çeşitli nedenlerle yuvasından ayrı düşen veya yaralanan çok sayıda kanatlı ve memeli yaban hayvanına Van 100. Yıl Üniversitesi Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi ev sahipliği yapıyor.
Doğaya kazandırdığımız hayvanları belli başlıca türlerde söyleyeceksek kaya kartalı, normal orman kartalı, kartal çeşitlerinde akbabalardan bir tane mısır akbabası, yani küçük akbaba, beyaz akbaba, bir tane de siyah kızıl akbabayı doğaya kazandırırken toy doğaya kazandırdık ve iki tane dağ keçisi yavrusunu doğaya tekrar döndürdük. Alageyikleri de rehabilitasyonunu yapıp saldık ve bunların içerisinde daha sayamadığımız birçok kuş türünü şeydir. Hem biz kreş hizmeti verirken anneden ayrılmış hayvanları, kargaları, saksağanları, küçük orman kartalını yavrudan alıp tekrar büyütüp tekrar doğaya kazandırdık. Ama bunun yanında aç kalmış, bitkin düşmüş, göç yorgunluğuna olmuş hayvanları da tedavi ettik.
2023 yılı içerisinde farklı mevsimlerde Doğa Koruma Milli Parklar 14. Bölge Müdürlüğü ekipleri, jandarma, polis, çeşitli kamu kurumları ve vatandaşlar tarafından çok sayıda yaban hayvanı tedavi ve bakım için Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne getirildi.
Yaralı olarak gelip kanatları kırılıp olan hayvanlarımızı da bahçemizde misafir ediyoruz. Yaşayabildiğim zaman refah seviyesini en iyi şekilde sağlayarak uzun süre bahçemizde habitatında yaşıyormuş gibi yaşamasına sağladık. Bunun yanında birçok yaban hayvanı algısını, ekolojik dengenin, doğal yaban hayatın devam etmesi için de merkezimize hem kreşe giden öğrencilerden üniversite öğrencilerine kadar herkes gelip ziyaret etmekte. Biz de ekolojik denge olarak ekolojik hayatı, yaban hayatı onlara anlatarak ne kadar önemli olduğunu, tabiatın bütün canlıların ortak miras alanı olduğunu, tabiatta bütün canlıların ortak yaşadığı zaman bir mutlu olabileceğini, değilse bir tarafta sorun olduğu zaman bu insanı bulacak ve sorun olarak karşımıza çıkacak.
Bu yıl tedavi için getirilen 500 hayvandan 210'u doğaya geri salındı.
İkinci Yaban Hayvanları Kongresi'ni yaparak da uluslararası bazda bilimsel çalışmalara materyal de sağlayarak hem araştırmalara hem de kurumlara şeydir. Bunun yanında da eğer hiçbir yere gidemeyecek, sahipsiz kalmış bazı hayvanlara da ev sahipliği yapmaktayız. Bunlar içinde de sahipsiz kalan 8 tane eşeğin de hem bakımını yapıp hem de rehabilitasyon işlemlerini gerçekleştirdik.